Hoş geldiniz Kürkçü Dükkanı dinleyenleri. Bir haftalık aranın ardından sizlerle tekrar birlikteyiz. Hoş geldin Alperen.
Hoş bulduk Mert'cim, sen de hoş geldin.
Teşekkür ederim. Nasılsın?
İyiyim vallahi ya, biraz hasta gibiyim. Onun dışında sınavlar mınavlar koşturmaca iyi gidiyor, yuvarlanıyoruz ya. <laughs> Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Bu arada bizim de podcast dışında konuşmalarımızın azaldığı bir dönem oldu. Farkında mısın?
Evet ya, zaten ikimiz de çok yoğunuz, zaten o yüzden bölüm gelmedi sayın dinleyenler yani.
Evet, sınav haftalarımız geliyor.
Kusura bakmayın. Aynen öyle.
Gün, günlerin nasıl geçiyor Alperen? Rutine bağladın mı?
<laughs> O kadar rutin ki inanamazsın. Yani okula git, okuldan çık, kütüphaneye git, eve gel, uyu. Düzen bu yani. Hayat.
Benimkinde de bir tek kütüphane eksik, gerisi aynı.
<laughs>
Alperen, çalışma alışkanlıklarından bahsedelim mi? Sen kütüphanede çalıştığını ben senin bilmiyordum diyeceğim, çalışmıyordun. Çünkü yeni yeni başladın ama adapte de oldun yani sanırım. Biraz bahsetmek ister misin kütüphane hakkında, kütüphanede çalışmak hakkında?
Ya normalde hayatım boyunca hiç kütüphanede çalışmayı tavsiye eden ve bunu da uygulayan bir insan değildim. Ama evde benim çok çalışma düzeni yok. Masalar yüksek, sandalyeler alçak filan gibi bir düzen var yani. O sebepten dolayı gidiyorum kütüphaneye. Yoksa ben de hani evde çalışılması taraftarıyım genel olarak. Ortam olsa evde çalışırım zaten. Ama çok da bir negatifi yok açıkçası ya.
Anladım. Ben de de senin ilk bahsettiğin gibiyim. Yani hayatımda sınavlara hazırlandığım çok <laughs> dönem oldu. Üniversite sınavı olsun, üniversitede sınavlar olsun. Onun dışında dil sınavları olsun. Her çok sınava hazırlandım ama ben hep evden çalışırım yani. Benim çalışmam için konfor alanı olacak Alperen.
Ya senin o zaten sanatsal sarı ışığın altında, o masa lambasının altındaki o inanılmaz Ikea masası olsa ben de çalışırım yani evde.
Ya utandırma şimdi milletin önünde. Ama efendim buyur.
Mert, sen söyle.
Çalışma ortamım güzel diye ekleme yapacaktım yani, katılıyorum.
Evet evet, bence de güzel. Geçenlerde sevgili dinleyenler bana bir fotoğraf attı Mert. Bilgisayarı açık böyle masa lambasını yakmış. Biraz betimlemeye çalışayım. Az çok kafanızda canlandırın siz de. Masa lambası.
Bu bölümün arka planına o fotoğraf yapabiliriz.
<laughs> Olur, güzel olur. <laughs> Ya gerçekten şey gibi, hani Nuri Bilge Ceylan filminden fırlamış gibi, hani oradan kamera kayacak ve filmin ana karakterine odaklanacakmış gibi iki dakika sonra öyle bir kare yani.
Ve şey de şey karesi de değil hani böyle ayarlanmış falan değil. Tamamen şey, ders çalışıyordum. Bir şeye kalktım. Odaya tekrar girdiğimde manzarayı gördüm. Direkt onu fotoğrafladım yani. Hani aşırı doğal. Hatta kıyafetlerim yerde merde dağınıklık bile <laughs> görünüyor yani.
Evet, evet. Aynen. Ya bu ya betimleyecektim, özür dilerim. Ya işte böyle sarı bir ışık var. Güzel böyle sade bir masa, bir tane çalışma sandalyesi var. Onun dışında odanın doğallığı filan seçilebiliyor gayet. Benim çok hoşuma gitmişti o fotoğraf. Çok sanatsal bulmuştum. Bir şey daha diyecektim ya. Kafa yoğun hocam ya gerçekten. Kafa yor.
Bende de öyle.
Bugün altıda bitti dersimiz.
Ya ben de geçen gün sabah erken uyandım. Altı, altı buçuk gibi falan uyandım. Bir başladım çalışmaya. Öğle sonu dört beşti kalktığımda. İçeri gittim dedemin yanına. Adam benimle diyalog kurmaya çalışıyor. Böyle suratına boş falan bakıyorum. <laughs> Söylediklerini anlamıyorum. O, o hale gel. Böyle kötürüm olmak <laughs> denir ya yani. Tövbe yarabbim. Kötürüm olmuş kadar çalışmışım yani. Yoğun hakikaten. Bu bölümün aksaması da bu yüzden oldu. Sizden de özür <laughs> diliyorum burada. Kayıt önünde ama yoğunuz gerçekten.
Evet ya.
Hatırladın mı Alperen ne diyeceğini?
Yok, hatırlayamadım ya gerçekten. Hafıza beş saniye indi bende, kısa süreli hafıza. <laughs> Konuşamıyoruz ya. Hocam unutmuşuz podcast çekmeyi. <laughs>
Biraz öyle olmuş olabilir. Alperen şeyden bahset istersen. Bölümünden bahset biraz. Derslerinden, sınavlardan. Genel olarak bir üniversiteden de şu anki yaşamını da katarak içine öyle bir anlat istersen. Sonra da ben anlatayım.
Ya vallahi çok da anlatılacak bir şey yok aslında. O kadar tek düze ki yani inanılmaz bir tek düzelik var. Hiçbir şey yok. Hiçbir yani gezme yok, tozma yok, para da yok. Yani eğlencek bir aktivite de yok, bir şey yok. Sürekli hocalar diyor işte sadece okulla olmaz. Eğer üç buçuk ortalama falan gibi bir şey yapmayacaksanız, eğer öyle bir hedefiniz yoksa ki birinci sınıftan ve kaldığım derslerden bakılırsa hiç de öyle bir hedefe doğru gidiyor gibi değilim de neyse. Yani gidin şuraya buraya, sertifika alın, sempozyumlara katılın, zar diyor. Hocam bırak, dersimiz saat altıda bitmiş anasını satayım. Ne zaman gideyim sempozyuma, ne zaman sertifika alayım yani.
Bilmiyorum hocam, çok zor. Bugün hocalar yine bahsediyordu. Artık e, ODTÜ'den, İTÜ'den filan insanlar da İzmir'e kaymaya başladı falan filan, rekabet çok diye. Ya zor ya gerçekten, çok mühendis var. Mert.
E, aynı şey hukukta da var aslında. Yani çok hukuk, hatta sınav getirildi. Biliyor musun bilmiyorum ama bunu konuşmuştuk ama unutmuş olabilirsin.
Yok yok, hatırlıyorum ya. Bence iyi bir şey bu arada. Keşke bütün <unintelligible>
Evet, bence de iyi bir şey. Ee, iki tane şey not aldım sen konuşurken. Onlar hakkında konuşalım istersen.
Tabii.
Bir tanesi çok daha derin. O yüzden onu şimdi kenara ayırıyorum. Şey soracağım. Ee, aslında cevap verdin buna. Kendi kendin böyle kendi kendine dertlenirken. Ben sana üniversiteyi anlat derken biraz da İzmir'i karıştır işi, işin içine diyecektim, unuttum. Şimdi onu, onu da karıştırarak bahset istersen biraz. Yani İzmir nasıl, havalar falan.
Vallahi havalar çok kötü ya.
Hadi ya, yağmurlu mu?
Yani inanılmaz yağmurlu. Bir en nefret ettiğim havadır yani. Yağmurlu ve sıcak hava. Bilirsin ya onları.
Evet, bilmem mi? Ya daha iyi bilirim hatta yani.
Evet. <chuckles> Ya inanılmaz kötü ya. Yani mont giysen terliyorsun, terleyip soğuyorsun. Kes yüzde yüz hasta olma garantili.
Burada gözünü sevdiğimin havası ya gü- güzel hava ya. Gerçekten şöyle bahar havası var şu an burada. Yani öyle bir mont falan yok asla. Ya mont var da hani böyle kal- gocuk yok <laughs> yani daha <laughs> yerel bir ağızla söyleyeyim.
<laughs>
Gocuk yok yani, mont var da. Yok yok, şakası bir tarafa, gerçekten hava çok şahane. Şu, şu son bir haftadır falan şöyle bir şey var. Bugün mesela günlük güneşlikti. Dün inanılmaz bir yağmur. Dünden önce de günlük güneşlikti. Ya biraz bir öyle bir böyle şu aralar ama genel olarak güneşli ve açık hava. Çok güzel bir hava var. Hatta sana birazdan atarım. Bir arkadaşım Denizli'den bir fotoğraf gönderdi. Yürüyüşe çıkmış. Ben de evin bahçesinden fotoğraf gönderdim. Ya Alperen, inanır mısın? Arada renk paleti farkı var.
Ne açıdan dedin yani? Hangisi daha iyi? <chuckles>
Bekle şimdi sana ileteyim de oradan şey yaparsın.
Geçen gün bizim şeyde lisedeki hocalar filan, yani lise olarak üniversite gezmeleri yapılır ya on ikinci sınıflara filan.
Evet.
O öyle bir tayfa gelmiş, bizim lise gelmiş yani. Benim üniversitede benim bölümün binasının önünde fotoğraf çektirmişler. Şeyden, Instagram hesabından, hikayeden gördüm. Ben de fotoğrafta fotoğrafın objektifinin dışında bir adım ötede sigara içiyorum o an tam.
Oha, ciddi misin?
Aynen, tesadüfe bak dedim ya. Keşke görseydim onları.
Vay be, çok değişik ha. Biz de gitmiştik zamanında, hatırlıyor musun? dokuzuncu sınıfta Alperen. İstanbul'a gitmiştik.
Evet evet. Ya insan hayalleri ne kadar hızlı değişiyor ya.
O ya kesinlikle ama yaşla beraber bu biraz da sanırım.
Tabii canım ya, kesin.
Hayaller dedin de aklımı çok farklı yerlere götürdün. Mesela sınava iki sefer hazırlandım. İki hazırlanışımda da şu an olduğum yer yoktu kafamda ama dönüp baktığımda buradan başka nereye gidersem gideyim asla şu andaki kadar tatmin olmuş olamayacaktım. Çok ilginç değil mi?
Ya hayat çok değişik ya. Gerçekten karşına ne çıkacağını bilemiyorsun.
Seni sürüklüyor ya.
Aynen öyle. Sen ne kadar debelenirsen, akıntıya karşı kürek çekmeye çalışırsan çalış, yine de o seni alıyor götürüyor kendi istediği yere.
Bu arada Alperen de ben de şu dönem garip rüyalar görüyoruz. Ya hadi benim odam soğuk oluyor geceleri. Ben ondan görüyorum da Alperen'in neden gördüğünü daha tam kestiremedik arkadaşlar.
Ya çok değişik cidden. <laughs> Duygu sürekli psikolojim bozulur falan filan deyip duruyor da.
<laughs>
Ya biraz özetleyeyim madem bu kadar konusu geçti. Ya arkadaşlar, rüyamda değişik bir adam gelip benim üzerimden sanki topluma mesajlar vermeye çalışıyormuş gibi konuşuyor. Bir de söylediklerimi not al diyor. Uyanınca not alıyorum. Bir iki cümle bir şey söyledi bakalım. <laughs>
Alperen, sana attığım fotoğraflara bakıp yorumlasana.
Dur bakayım. Aa, ikinci fotoğrafa bayıldım. Sizin bahçeye.
Değil mi?
Aynen. Bunu ba-
Şimdi renk tonu farkını, renk paleti farkını anladın mı şimdi?
Aynen.
Ya bunu görünce var ya, Denizli'nin o griliğini anladım hakikaten.
Ya gerçekten yıllardır dedim dedim inanmadınız, <laughs> bak ne oldu şimdi. <laughs>
Ya hakikaten ben inanmıyordum ama şu an, şu an inandım yani. Somut grilik hatta bu.
Cidden ya. Ya bu hava kirliliğinden mi oluyor? Neden oluyor acaba?
Yo, o aslında çok şey bir yer burası Alperen. Dağın başı bir yer burası yani.
Doğru gerçi, havanın temiz olması gerekiyor da. Ya Denizli tam bir şey yani. İç Anadolu şehri gibi.
Değil be. Bir, bir tık daha iyisi sanki.
Evet yani Ankara gibi de değil de hani.
Arada kalmış. Arada kalmışların şehri mi? Öf, <laughs> fazla edebiyata girilir bir anda.
<laughs> Herkes Denizli'ye göç ediyormuş bu laflarından sonra.
Denizli hakkında benim yorumum şey olmuştur Alperen hep. Yani bir, bir zamandan sonra. Hani memur olup atansam üzülmeyeceğim bir yer.
Kanka çok kötü şehir be. Ben bir daha var ya yolundan bile geçmek istemiyorum oranın.
Bak böyle görüşler de alıyorum biliyor musun? Ve bunlar çoğunlukta yani. Ben o kadar kötü gelmiyor ama bana.
Ya aslında objektif olarak değerlendirdiğin zaman fena değil bir şehir.
Ya kanka mesela çocuğum olsa Denizli'de okeyim ben. Yani şey açısından söylüyorum. Çocuğum olsa derken <laughs> çok saçma, yanlış yerlere çekilebilecek bir cümle oldu. Şu açıdan. Hani eğitim, sağlık o bakımdan yani çocuğum mesela Denizli'de okula gönderirim. Denizli eğitimde yukarıda olan bir yer. Hastaneleri falan var. Çok kalabalık değil. Mülteci benim bildiğim kadarıyla çok kötü değil problemi.
Kanka bilmiyorum yani. üç dört senedir filan, üç sene mi oldu bilmiyorum. Gerçi senin daha uzun da
Evet.
hiç bulunmadım orada yani. Artık tükettim o şehri gibi hissediyorum biraz da yani.
E doğduğundan beri yani. Doğru mu?
Evet.
Bu şehir işi ne kadar subjektif bir şey ya. Farkında mısın?
Evet ya. Aslında hayatta her şeyin bir subjektif bir yönü vardır yani.
Kesinlikle. Bak şu an not aldığım o konuya değinmek istiyorum. Biraz hem güncelden de bir şey örnek olmuş olsun. Sen çok takip etmesen de bunların ülke çapında bir infiale yol açtığı için belki duymuşsundur. Türkiye'de bir hakeme yumruk atıldı Alperen. Haberin var mı bundan?
Yok, hiç haberim yok.
Bir Türkiye'de Süper Lig'de bir futbol hak- hakemine müsabakadan sonra yumruk atıldı ve ligler ertelendi. Bir hafta falan maç oynanmadı. Hatta işte yumruğu atan da bir spor kulübünün başkanı. Sonra şu an adam yargılanıyor falan. Ya büyük olaylar oldu ülke çapında. Ondan sonra bir başka bir takım sahadan çekildi, maçtan çekildi bu olaydan birkaç gün sonra. Üst üste böyle olaylar yaşandı. Buradan gelmek istediğim nokta bir hafta falan bir hafta falan ligler ertelenince, oynanmayınca kendimi aşırı boşlukta hissettim. Normalde ben de sen de biz böyle çok avare insanlar değiliz. Yani kendim böyle sap falan değiliz yani. Ya ben sapım da şu an.
<laughs>
<laughs> Ya amacından saptı. Şöyle boş adamlar değiliz yani ben kendimi seni de kendimizi geliştirmeye çalışan insanlar olarak görüyorum ama şunu fark ettim kendimde. Ders çalışmadığım zaman okulun dışında ya okulda olduğum zaman, ders çalıştığım zaman, dili öğrenmediğim zaman ve kitap okumadığım zamanın değilinde tek yaptığım iş maç izlemek. Ve bunu birazcık istemsiz oluyor bende. Çünkü sosyal hayatı yapabilecek ekonomik durumum yok. <laughs> Yani öyle fakir acındırma falan yapmıyorum. Herkes için geçerli bu bence. Yani bir, bir tiyatroya, bir sinemaya gitmek, ya şöyle bir arkadaşınla beraber iki kişi dışarı çıksan başkasının hesabını falan ödemiyorsun. Alman usulü her şey. Bir, bir sinemaya gitsen, üstüne bir yemek yesen, bir tatlı yesen bilmem ne, gecelik beş yüz altı yüz liradan aşağı dışarı çıkamaz hale geldik. Yani en son ne zaman sinemaya gittiğimi hatırlamıyorum. Ha bir Atatürk filmine gittim. Ondan bir öncesini hatırlamıyorum bile. Atatürk filminde podcast'te bölüm çekmeyi planladığımız için gittim yani açıkçası. Biraz da merakımdan tabii de. Yani dışarıda gidip güzel bir restoranda bir yemek yediğim ne kadar zaman oldu üstünden. Ailemle beraberken gene gidiyorduk yani. Şu an o da yok ve buna itiliyor muyuz acaba diye düşünüyorum ya Alperen. Ya da ekonomik, ekonomik buhran mı itiyor bunu bize? Çünkü gerçekten bir konsere bile gidemiyorum ya. Bir herhangi bir konser bileti bakıyorsun, en düşük fiyat dört yüz lira beş yüz liradan başlıyor.
Ekonomi çok kötü ya cidden.
Özellikle bir büyük şehir için ki ben, ben şu an şöyle bir konumdayım. Ne kira veriyorum ne bir şey veriyorum. O, o, ona rağmen yani gene de zorlanıyorum ben.
Kanka çok kötü ya. Hani gerçekten yani bunu şey olarak artık sabitleşmiş bir cümle olarak insanlar bunun etkisini de anlayamamaya başladı gibi hissediyorum.
Aynen, kesinlikle.
Hani ekonomi çok, ekonomi çok kötü cümlesinin etkisi artık azaldı insan üzerinde.
Normalleşti değil mi?
Aynen yani ama gerçekten kötü ekonomi. Yani Duygu bir örnek vermişti geçenlerde. Depremzede insanların hala psikolojilerinin düzelmediği üzerine bir şeyler söyledi. Bunun da sebebinin kafalarını dağıtacak aktiviteler yapamıyor oluşlarına bağladı. Çok hoşuma gitti benim mesela.
Ya çok şeyce bir yorum. Ustaca mı desem? Derin düşünülmüş bir yorum gerçekten. Ama nasıl yapsın yani insanlar? Daha asgari yaşam koşullarını yerine getiremiyorlar. Ya onu geçtim. Alperen geçen gün ne haberi gördüm? Kanım çekildi resmen. Kadın, bir kadın vatandaş yani çadırda kalıyor. Gece çadır kent mi artık orası, sokak mı neresiyse, lavaboya gitmek için çadırından çıkıyor. Giderken ayağı taşa takılıyor, düşüyor, kafasını vuruyor ve vefat ediyor. Daha bir hafta öncesinin haberi.
Allah Allah.
Ya ülkede ha, hani sözde çadırda kimse kalmıyor ya. Sözde yani.
<laughs>
Bırak çadırda kimse kalmamasını. İnsanlar ya çok da şey konuşmak istemiyorum ama olayı dinledin yani artık. Yorumu sen yap yani. Ben daha fazla bir şey demeyeyim.
Ya kanka Türkiye'de var ya böyle elli tane filan korumayla gezmediğin sürece her an ölebilirsin. Gerçekten o konumdayız şu an artık.
Ya insan canının değersizleştiği bir dönem ya. Daha, daha başka ne diyeyim ki ben Alperen?
Evet evet ya. Ne bileyim, ayağın ta- taşa takılır. Bir şey olur. Gelir araba çarpar. Üstüne bir şey düşer. Hani belli olmaz bunlar. Böyle şeyler hani olmaması gerekiyor da ne bileyim alıştık da artık.
Ne canımı sıkıyor biliyor musun? Böyle bu kadar bak daha şu an elimi uzatsam tutabileceğim şeyde duruyor. Uzaklıkta duruyor bana. Kafamdan daha kalın hukuk kitaplarıyla cebelleşiyorum her gün saatlerce ve önümüzdeki dört sene beş senede bunu yapmaya devam edeceğim. Ama bir insan gelip bana, farazi bir şeyden bahsediyorum bu arada. O yaşanmamış bir şey bu. Farazi, jenerik senaryo yani. Benim başıma şu geldi. Bunun faili yakalansa sanki ne olacak ki? Salınacak dediği anda işte o orası benim bittiğim andır Alperen ya. Bundan o kadar çok çekiniyorum ki çünkü bir cevabım yok. Anlıyor musun?
Ya çok kötü ya. Ya gerçekten her şey çok kötü yani.
Bak politize etmemeye çalışıyorum elimden geldiğince.
Her şey
Başıma bir şey gelmesin diye ama yorumu sen çıkar işte Alperen buradan.
ya konuşulacak o kadar çok şey var ki. Yani şey düştü iyice. Hani yaşam kalitesi düştü her alanda. Neden oldu?
Kesinlikle ya. Ya ben eskiden falan böyle sürekli maç izleyen, başka bir sosyal hayatı olmayan bir insan falan değildim asla Alperen.
<laughs>
Kesinlikle değildim yani.
Ya en basitinden şu an bir İstanbul yapıp gelsek diyemezsin. Mümkün değil.
Kesinlikle diyemezsin. Oğlum ben daha ailemin yanına gidemiyorum lan param yok diye.
<laughs> Ulan evliya çarpsın cebimde beş kuruş para yok. <laughs>
Vallahi gidemiyorum oğlum, gülme. Tamam uzaktalar ama gidebiliyor olmam lazım. Gidemiyorum ama.
O bu ülkenin vatandaşı bir kere niye uçağa binemiyor yani? Ben onu da sorguluyorum biraz.
Bir de yurt içi hatlar uçağı <laughs> yani. Bu kadar.
Evet yani.
Ya insanların zaten derdi yetmiyormuş gibi açıp bir de bizim podcast <laughs> dinleyip daha da bizim dertlerle bezenmesinler oğlum.
Çok. <chuckles>
Biraz eğlenceli bir konuya geçelim yani.
<laughs>
Sizin günlük dertleriniz yetmezmiş gibi bir de Kürkçü Dükkanı'nın dertleriyle sizi bezediğimiz bir bölümün sonuna geldik efendim. Çok teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için. Daha eğlenceli bölümlerle bir arada olmak dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.